Bir taraftan bu yangınlar yüreğimizi yakarken öbür taraftan sokaklarda çetelerin evlatlarımızı tehdit ettiğini, hayatlarını aldığını görüyoruz. Uyuşturucu çeteleri dört bir yanı sarmış durumda. Çocuklar uyuşturucu çetelerinin tehdidi altında. Daha 5-6 ay önce bir gencin 14 yaşında Ahmet'in İstanbul'da nasıl bir çete tarafından zevk için öldürüldüğünü gördük. Ve şimdi o çete mensupları aileyi tehdit ediyorlar. O çete mensupları avukatı tehdit ediyorlar. Devlet nerede devlet? Devlet bu çetelerin başına inmeyecek de kimin başına inecek? Terörle nasıl mücadelede bir stratejimiz varsa bu çeteleri, uyuşturucu tacirlerini, baronları sokaklardan temizleyecek tertemiz Türkiye projemizle geliyoruz. Sokaklarda bir tane çete bırakmayacağız.